Herkese yeniden merhabalar, selamun aleyküm arkadaşlar. Geçen videomda da dediğim gibi bu videoda da öyle gırgır şamata makara tukara yapmayacağız. Malum biliyorsunuz bir deprem geçirdik. İnsanlar kan ağlıyorken biz gülemeyiz. Bu bize yakışmaz. Biz de zaten kan ağlıyoruz. İçimizden pek fazla da gülmek gelmiyor zaten. O sebepten ötürü bir gece seferi düzenledim. Böyle sakin güzel bir yolculuk olacak. Şimdiden videoyu beğenirseniz ekranda gördüğünüz gibi beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım başlayalım. Merhaba abla.
Vielen Dank.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Vielen Dank. Das war Grüezi.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyur ablam.
Salut, fahren Sie in meine Richtung?
Neredeyiz? Buradayız.
Hallo?
Buyur abi. Teşekkür ederim. Yolcu bileti geçer. Abi biletin geçersizmiş.
Sie fahren ja gar nicht in meine Richtung.
Sehr freundlich. Grüezi.
Yazıhaneyle bir görüş.
Vielen Dank.
Eğer hatayı, sorunu
Mahlzeit. Danke.
Ciao.
düzeltirlerse biz de hallederiz.
Fahren Sie?
Seni götürürüz gideceğin yere. Evet, sana da bakalım abi.
Bin ich hier? Vielen Dank.
Evet. Ablacığım merhaba.
Fahren. Ach, Moment mal.
Abla senin de biletin geçersiz.
Das ist ja gar nicht meine
Yazıhaneyle bir görüşürsen, ha ben olmazsam bir sonraki otobüste gidersiniz. Kapılarımızı kapatalım. Yolumuza çıkalım yavaş yavaş. Abi bagajlarımızı kapatır mısın lütfen? Evet, teşekkür ederim. Evet, şöyle bir yolcu kontrolü yapalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Keyifli seyahatler dilerim. Umarım memnun kalırsınız. Arabamız bayağı güzel. Gördüğünüz gibi millet bayağı restoranda yemek yiyor gibi masalarımız var. Evet, hadi bakalım. Şöyle oturalım yerimize. Şöyle F9'a basalım. Evet, hazırsak çıkalım balım. Şu ışığı kapatalım. Yolcu şeyimizi açalım. Hatta birazdan açsak da olur. Daha şehir içindeyiz. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Ben bütün Wi-Fi hizmeti, tuvalet hizmeti vesaire hizmetlerini açtım. Gelen yok değil mi? Tamam, o gelene kadar biz çıkarız. İnşallah keyifli bir sefer olur. Haydi bakalım başladık. Oo, müthiş bir şu yolu çok seviyorum. Direksiyon böyle bir ince ince titriyor ya. Aracın böyle tırtıklı bir yerde gittiğini fazlasıyla hissedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ne diyorlar bu taşlara, Arnavut kaldırımı mı neyse artık. Çok güzel bir yol. Şöyle sinyalimizi verelim biraz.
Yürüyün artık da biz de yürüyelim abi ya. Vallahi billahi. Gece seferi aslında severim arkadaşlar ama izleyiciler için biraz sıkıntılı gece seferi. Çünkü hiçbir yer görünmüyor. Sadece gideceğiniz yol görünüyor. Bu da can sıkıyor. İnsanlar fazla böyle videolarda fazla kalmıyor. O sebepten ötürü pek fazla gece seferi çekmiyorum işin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama sizlerden böyle bir talep gelirse biz gece seferi istiyoruz. Hani sürekli daima gece seferleri yapın derseniz tabii ki de yaparız.
Finden Sie nicht, dass hier ganz schön heiß?
Bak bu adamlar yok çok hızlısın, yok bilmem nesin. Yani bağırmak, çağırmak, küfür etmek tabii ki de istemiyorum. Ama bu yolcular bazen şansını fazlasıyla zorluyorlar. Sana ne benim hızımdan? Kazasız belasız gidiyoruz işte. Ne kurcalıyorsun hızı? Bu ışıklar da beni öldürüyor ya. Gerçekten bu ışıkları beklemek çok zor. Evet. Yol açıldı, gidebiliriz. Telefonları çalıyor izleyicilerimizin. Şöyle ışığımızı açalım artık. Kabin ışığımızı. Oyunda biraz şey değiştirdim arkadaşlar. Grafik ayarlarıyla biraz oynadım. Biraz daha optimize ettim oyunu. The Bus'ta da aynı şekilde ama The Bus'ta ne kadar optimize ederseniz edin, o optimizasyonun kendisinde, yani oyunun kendisinde bir optimizasyon sorunu olduğu için biraz problemler yaratıyor. Tourist Bus'a geçtiğimde onda da bir aynı bu şekilde optimize edeceğim. Çünkü biliyorsunuz The Bus, Tourist Bus ve Fernbus, bunlar üçü aynı şirketin oyunları. Zaten The Bus'la, özür dilerim, Fernbus'la Tourist Bus'ın şeyleri aynı, menüleri aynı. Aynı ayarlarımı onda da uygulayacağım. Neyse şeye gerek yok. Devam edebiliriz. Of, yalnız uzunları açsak mı ki ya? Çok fazla karanlık oldu ya. Bayağı çok müthiş bir karanlık var şu an. Yani önümü görmekte çok zorlanıyorum. Aslında uzunlar da çok fazla. Far ayarı var mı acaba bu oyunda ya? Biraz daha böyle karşıyı gösterse. Çok önümüzü gösteriyor farlar. Bu arada retardere de niye bastım bilmiyorum. Çok fazla aşağıya gösteriyor. Biraz daha böyle ileriyi gösterse çok güzel olacakmış farlar. Acaba ETS'deki gibi uzunlar yakılınca karşıdan selektör geliyor mu? Buna bir dikkat etmem lazım ama şu an için gelen yok. Tek şeritli bir yolda bakmak lazım ona.
Radara yakalanmışız. Hemen çakın radara anasını satayım. Hemen çakın radarı. He, hızlı gidersek yakalanırız tabii ki de radara. Bu arada navigasyonumu göstermedim. Işık yanarken şöyle onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya uğrayacağız. Buradan çıktığımızda da böyle direkt buraya geleceğiz. Mönchengladbach galiba orası. Burası da Bonn diye bir şehir. Biz buradan Köln'den çıktık. Bonn'a geliyoruz. Ondan sonra da Mönchengladbach veya nasıl okunuyorsa artık. Almanca çok zor benim için arkadaşlar. Hadi İngilizceyi bir şekilde çeviriyor, dilimiz dönüyor falan. Yıllardır alışık olduğumuz için, hani derslere merslere girdiğimiz için bununla ilgili. Ama Almanca gerçekten zor bir dil. Yani bana göre çok zor bir dil. Bu arada arabanın adı Tayfun mu yazıyor? Vallahi Tayfun yazıyormuş ha. O yüzden telaffuzda sıkıntılarım olabilir. Ne oldu? Ha, bize kırmızı yandı. Aslında yan tarafta gidecekmişiz biz. Yani yan tarafa yeşil yandı mı biz devam edecekmişiz. Yanlış girmişiz. Olsun, neyse, yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam edelim. Biraz sonra sağa döneceğiz. O yüzden kendimizi şöyle sağa atalım. Evet, buradan sağa döneceğiz ama bu lambalar beni bitiriyor. Dur artık. İlla el freni mi asılalım? Şöyle sinyalimizi de verelim işin gerçeği. Fernbus'ın videoları bildiğiniz üzere biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bu bizle <laughs> alakalı bir durum değil. Rotalarla alakalı bir durum. Videoyu da kesmek istemiyorum işin gerçeği. Öyle biraz şey oluyor, böyle saçma bir video oluyor. Çok fazla kesiyoruz falan. Gene sağdan gitmemiz gerekiyormuş ama biz bu yola girdik. Çok fazla parça pinçik video olsun istemiyorum. O yüzden kesmiyorum. Tamamını yayınlamayı düşünüyorum videoları. <clears throat> Uzun da olsa. Şu ana kadar aşağı yukarı 8-10 dakika geçmiş. Bayağı da sürer bu. Biz de burayla beraber devam edelim. Yoksa öbür ışığı beklersek yandık. Şuradan şöyle bir girişimiz var. Evet, çok iyi. Evet, bir bölgemizin kilidini daha açacağız biraz sonra. El frenini asılayım da dursun. Evet. Daha sonra bir durak daha keşfetmiş olacağız.
Evet. Bon kilidi açıldı dedi gördüğünüz gibi. Şurada duralım. Aracımızın yolcu ışıklarını açalım. Şöyle kapılarımızı inecek binecekler için kapılarımızı açalım. Dayı, yalnız dayı. Siz çok yanlış yaptınız ya. Çok yaklaşmışsınız bana. Bagajda mı açmayalım kardeşim? Evet, selamun aleyküm. Merhaba teyze, hoş geldin. Teşekkür ederim. Abi sen her gittiğim yerde benim karşıma çıkmak zorunda mısın ya?
Keine Sorge.
Teyze, senin şuradaki teyzeyle bir alakan var mıydı ya? Evet, bu değil. Bu ablaya bakalım.
Fahren Sie
Bu abla diyor ki Mönchengladbach'a gideceğiz diyor. Tamam abi, doğru gidiyoruz. Niye bana böyle uğraştırıyorsun? Mönchengladbach.
Der folgt.
Okey. Merhaba dayı. Bakayım başka buradan gelecek bizimle ilgili yok. Tamam, kapılarımızı kapatalım. Evet, kapılarımız kapandı. Bagaj kapılarımız. Şöyle bir sayım alalım. Evet. Tamamdır. Şu an için herkes yerinde görünüyor. Işıklarımızı kapatalım. El frenimizi çekelim. Sinyal verdik ama bakalım bize yardımcı olacak kimse olmadı. Bayağı adam devam etti. Benim sinyal adamın hiç umurunda olmadı şu an. Evet, Mönchengladbach veya artık nasıl okunuyorsa seferimiz başladı. Şimdiden o tarafa gidecek tüm yolcularımıza güzel seyahatler diliyorum. Çok fazla lamba var ya. Çok da bekletiyor. Haydi yan artık da gidelim. Babişkom yan artık gidelim ya. Bayağı farlar güzel aydınlık veriyor ama çok fazla önümüzü aydınlatıyor. Evet, çıkabiliriz.
Ya gene mi bir kırmızı ışık? Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Oo, seninle mi uğraşacağım abi ben ya? Yeter, şiştim. Gerçekten bu lambalardan şiştim ya. Abi lambadan yürüyemiyoruz ki. 10 dakikalık videonun 3 dakikasını rahat bu lambalar alıyor zaten ya. Bırakın bir de akalım gidelim ya. Valla temin yeşil yanıyordu hiç. Ben geçerim abi. Demin bayağı bacak gibi yeşil yanıyordu orada. Evet, şehrin o lambalarından kurtulduk. Bayağı zindan gibi geceye daldık şu an. Böyle ufak tefek lambalar olacaktır. Ama bundan sonra tahminime göre zindan gibi gideceğiz. Şöyle yapalım abi. Şu ileriden dönüş varmış. Araç durmayacaktı ha. Polise bak. Evet abi. El frenini açık unutursan gitmez tabi araba. Direksiyon titreşim ayarlarımla da biraz oynadım arkadaşlar. Çünkü biraz hız yaptığınızda, direksiyonu çevirdiğinizde titremekten arabayı çeviremiyordum. O titreşimi kapattım. Şu an hız yapsam da ani direksiyon dönmelerinde herhangi bir problem gördüğünüz gibi olmuyor. Ötekinde bayağı kastırıyordu direksiyonu oyun. O yüzden biraz daha rahatım şimdi. Rahat rahat çevirebiliyorum. Araç kontrolü biraz daha bana geçti.
Şu an iyiyiz ama çok karanlık ya. Bu farlar biraz daha böyle olsaydı çok iyi olacaktı. Aslında bunun ayna ayarı, koltuk ayarı var ama far ayarı da var mı? ETS'deki gibi onu hatırlamıyorum. Şu an kaydın ortasında da durdurup ayar yapmak istemiyorum. Bu videoyu böyle gidelim. Ben kayıttan sonra bir bakayım. Öyle bir far ayarı var mı yok mu görelim. Eğer varsa biraz daha böyle yukarı doğru alsak iyi olur. Dayı sen niye yürümedin ki şimdi? Bayağı 100 vermiş, sen 40 ile 50 ile gidiyor. Şurada bu dayıyı geçtik geçtik. Geçemedik. Yol tek şerite düşerse gene geçemeyiz ama yol açıldı. İyi, güzel. Güzel güzel güzel. Bayağı şimdi yardıra yardıra gidebiliriz. Şöyle bir bakabilir miyim? Sağdan gelen yoksa şöyle sağa atalım kendimizi. Elin yolunu da kapatmayalım. Yol çift şerit nasıl olsa kısa farlarımızla gidebiliriz. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Allah belanı versin senin. Dayı ne yapıyorsun anasını satayım ya? Ablacım benim suçum günahım yok. Gördün adam geldi lap diye yola da ayrıldı. Şimdi ben ne yapabilirim ki buna? Hepimiz öleceğiz dedin ama yani benim kabahatim yok. Adam aynasına bakmadan yola çıktı. O bu yola giriyor. Onun yolu kontrol edip girmesi lazım. Ben o geliyor mu diye yavaşlamayacağım ben. O kontrol edecek. Yol müsaitse girecek. Çünkü benim yoluma dahil olan adam o. Evet, şu an müthiş bir şekilde gidiyoruz. Bu arada bu yoldaki engebeni titreşimi de müthiş bir şekilde alabiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Aracı sürdüğünüzü fazlasıyla hissedebiliyorsunuz. <clears throat> Şurada mola yeri varmış aslında ama vermeyeceğim mola. Yeterince uzun bir video olacak. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Bayağı akalım gidelim istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güzel bir ay var. Ananın. Ayı göstereceğiz diye patlatıyorduk vallahi. Ara ara böyle retardere dokunalım. Çünkü yollar virajlı, hızımız yüksek.
O sebepten birine vurmayalım. Demin zaten o dayı yüzünden vurduk bir. Bir daha kaza yapmayalım. Kaç kilometre kaldığı sanıyorum yazmıyor. Şu an göremiyorum. Sadece varış saati yazıyormuş, özür dilerim. 64 kilometremiz, 63 kilometremiz kalmış şu an. Siz tabii şu an göremiyorsunuz. Benim direksiyon kameram olacak orada. Ama güzel bir gece seferi. Güzel, bu oyunu gece oynamak da güzelmiş. Ya ben aslında severim gece seferlerini. ETS'de de mesela gece seferi çok oynarım kendim evde oynadığım zaman, ancak yani izleyiciler pek sevmiyor. Karanlık, hiçbir yer görünmüyor ya. O yüzden pek hoşnut olmuyorlar. Ha, bu gece seferini güzelleştirmenin yolları illaki var. Ben size müthiş bir şekilde gece seferi izletirim. Ancak buna da YouTube müsaade etmiyor. Şöyle güzel bir müzik açıp şöyle sakin sakin ilerlemek müthiş olurdu ama buna da YouTube müsaade etmiyor. Ha, müzik açabiliyorsunuz ama çok kısık sesle açmanız gerekiyor. Ben yine de kanalımı riske atamıyorum. Zaten bir iki tane telifim var. Daha fazla böyle teliflik durumlara girmek istemiyorum. Çünkü çok fazla telifin şeyi sonu kanal kapatmaya kadar gidiyor. O sebepten ötürü kendimi hiç riske atmak istemiyorum. Güzel reklam olmuş bak. TML yazıyor. Normalde DHL bu. Bir kargo şirketi, lojistik şirketi. DHL. ETS'de de görmüşsünüzdür zaten ki yani normal hayatta da görebilirsiniz. Lisansını alamadığı için TML Studio, yani Fernbus'ın yapımcı stüdyosu lisans alamadığı için TML yazmış ama rengi ve yazı şekli, simgesi aynı, şeyle aynı, yani DHL lojistikle aynı. Güzel bir reklam olmuş. TML. Şu uzun farlarımı açayım biraz. Evet, burada virajlar mirajlar var. Önümüzde bir mola yeri daha var. Ondan sonra aşağı yukarı 24 kilometre, 23 kilometre daha gideceğiz sanırım. Tabii ben yine girmeyeceğim mola yerine. Dümdüz devam edeceğim. Yıldızlar falan şu an çok hoş görünüyor yukarıda. Şöyle bakarsanız müthiş görünüyor. Evet, kamerayı kendine getirelim.
Bu arada retarder çok fazla ani duruş var. Biraz daha durma seviyesi şey olsaymış daha güzel olabilirmiş. Evet, sanıyorum biz sağdan çıkacağız. Şöyle sinyalimizi ona göre verelim. Şu uzun farlarımı bir yakabilir miyim? Evet, Mönchengladbach'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz yer şu an Mönchengladbach sokakları, caddeleri. Ancak tabii daha 5 kilometre var durağımıza. Müthiş bir oyun ya. Gerçekten parasının hakkını veren oyunlardan. Hop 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 hop. Aman ha. Vallahi var ya. Şu dış kameradan bir bakabilir miyim? İyi durmuşuz. İyi iyi. İyi durmuşuz. Biraz daha geç kalsaydık patlatacaktık. Hem retarder hem fren. Frene bastım, ayak frene bastığımı çok iyi hatırlıyorum da retarderi o anki reflekse bastığımı bilmiyorum ama basmışımdır mutlaka. Evet, benim yola geldik. Bak ne kadar güzel titriyor direksiyon şu an. Bir görebilseniz, bunu hissedebilseniz. Kamerada falan belli olsa çok güzel titriyor ya. Bu yola girdiğinizi fazlasıyla hissediyorsunuz arkadaşlar. Ben burayı bekleyemeyeceğim. Ben buradan dönerim abi. Döneriz ama nasıl döneceğiz? Bu amcalara çarpmamı. Ya abi benim abi bak şimdi bak ben bir eşeğim. Tamam mı? Kırmızıda geçiyorum. Ama sen de niye mal gibi üstüme üstüme geliyorsun ya? Ben bir eşeğim. Kırmızıda geçtim. Sen niye benim üstüme üstüme geliyorsun? Onu anlamadım ben yani. Ne zorum var? Evet, durağımız şurasıymış. Şurada ineceğiz. Yolcularımızı da indireceğiz. Mönchengladbach kilidi açıldı diye göründü arkadaşlar. Az önce de gördünüz. Evet, şu frenimizi, ışıklarımızı, bilmem nelerimizi açalım.
Kapılarımızı açalım. Bagajlarımızı açalım. Zaten bizim açmamıza gerek yok. Onların hepsi durağa yanaşınca <laughs> bir bir girdi. Evet, kapıyı kapatayım. Arabanın içinde veda edeyim sizlere arkadaşlar. F9 diyelim şöyle. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. Böyle pek fazla gırgır şamata yapmadan bir 3-5 video daha atacağım arkadaşlar. Çünkü acımız daha çok taze. Böyle bir zamanda gülmek, eğlenmek biraz şey olur, garip olur. O yüzden 1-2 video, 3-5 video daha böyle gidecek. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.